Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor çekimleri sırasında kavga. All Star başlamadan bitebilir. Olay RTÜK'ün kulağına gitti an, bittiği andır. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor All Star'ın çekimleri sırasında eski aşıklar yeni düşmanlar birbirlerine girdiler. All Star'ın başlamadan biteceğini ve yeni kadronun oluşturulacağı düşünceleri ise arka arkaya gelmeye başladı. Birçok kişi ise olaylar RTÜK'e giderse biterler yorumlarında bulundular. Peki neler oluyor? Acun Medya tarafından ekranlara gelecek olan başarılı yarışmanın bu sene All Star olacağı aylar öncesinden Acun Ilıcalı tarafından bizzat açıklanmıştı. Kısa bir süre önce ise Acun Ilıcalı, kadroların oluşturulduğunu dile getiren bir açıklamada bulunmuştu. Dengeleri değiştiren bir olay ise sosyal medyaya bomba gibi düştü. Eski aşıklar birbirlerine resmen tekme tokat girdiler. Peki, neden ortalık savaş alanına döndü? Kısa bir süre önce Ata Benli, sosyal medya hesabı üzerinden bir açıklama yaparak yarışmaya katılan isimleri tek tek duyurmuştu. İddialara göre, Barış Murat Yağcı, Nisa Bölükbaşı, Sercan Yıldırım, Mert Öcal, Ogeday Girişken, Furkan Kızılay, Evrim Keklik, Batuhan Karacakaya, Hikmet Tuğsuz, Nagihan Karadere, Sema Ocak, Sema Aydemir, Berkan Karabulut, Anıl Berk Baki, Merve Aydın, Sude Burcu, Yasin Obuz, Yunus Emre Özden, Berna Keklikler, Adem Kılıççı, Gökhan Keser, Aycan Yanaç, Elif Yıldırım Gönür ve Gizem Kerimoğlu gibi isimlerin ana kadroda olduğunu açıklanmıştı. Şimdi ise ana kadroda bulunan iki ismin birbirine girdiği iddia edildi. İşte merak edilen tüm detaylar. Sevilerek takip edilen Survivor'un 2020 yılında yer alan Nisa Bölükbaşı ve Barış Murat Yağcı, farklı takımlarda yer alarak kendilerini göstereceklerdi ama bir aksilik yaşandı ve iddialara göre iki isim aynı takıma ve aynı adaya düştüler. Bu durum ise Nisa Bölükbaşı ve Barış Murat Yağcı'nın birbirlerine laf sokmalarına neden oldu ve ikili bir anda birbirine girdi. Reklam çekimlerini durduran bu kavga iddiaları ağızları açık bıraktı. Acun Ilıcalı ve Survivor All Star yarışmacıları ise bu konu hakkında herhangi bir açıklama yapmadılar. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?